Merhaba arkadaşlar. Bugün Yapı Kredi World Mobil nasıl kullanılır? World Mobile'de nasıl para kazanılır? Onu anlatacağım. Öncelikle uygulamayı açıyoruz. Giriş yapacağız. Girişe bastım. S M S geliyor. World Mobil uygulaması alışverişlerde e, daha çok alışveriş yaptığında puan kazandırıyor. Burada zaten sadece World Mobile'de katılmanız gerekiyor. Kredi kartı da olabilir. Maaş müşterisi olursunuz ya da banka kartınız olur. Oradan da zaten hediye kazanıyorsunuz. Hemen katıl diyorsunuz. Sadece şartlar okumak. iki yüz elli T L üzeri alışverişi, e, her iki yüz elli üzeri alışverişe on beş T L World puan yani para hediyesi veriyor. Şartları burada yazıyor zaten. Bunları okumanız gerekiyor. Katıl diyorsunuz. Yapmanız gereken sadece alışveriş yapmak. yirmi üç Ekim Pazar günü kampanya World Mobile'den katıldın diyor. Burada kampanyalar zaten çok. Her firmayla da yapmış. altı aya kadar sıfır faiz demiş. beş yüz T L alışverişi. Hepsi burada çiçek sepeti anlaşmaları var. Burada yüz T L değerinde fayda demiş Carrefour'sa da. Aynı şekilde B P ile anlaşma yapmış. Buradaki kampanyalara sadece katılmanız. Katılmazsanız, alışveriş bile yapsanız yani World puan gelmiyor. Para gelmiyor. Mesela burada kırk T L veriyor. Bana özel dijital programda. Sadece şartlar okuma. Üyelik ödemeleri harcamalarıyla kırk T L puan kazanacaksınız. Kampanya on yedi Ekim. Devamını gör diyoruz. Burada şartları gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bir fatura ödemesine yirmi beş T L, yirmi beş T L puan kazanabilirsiniz diyor. Sadece katılmamız gerekiyor. Ama ödeyeceğimiz, e, kampanyadaki ürünler Amazon Prime, Netflix, Spotify, YouTube, Netflix, Steam gibi markalardaki faturaları ödersek eğer kırk T L'lik faturaya kırk T L hediye ediyormuş. Sadece katılacaksınız. Katılmak zaten ücretsiz. Hepsine de katılabilirsiniz. Katıldığınızda, ödemeye yaptığınızda kırk T L puan buraya yansıyor. Burada aynı şekilde İstanbul Kart'la mı anlaşma yapmış? Okuyalım hemen. bir Ekim otuz bir Ekim arasında Yapı Kredi bireysel kredi kartları ile temassız özellik kullanmaya başlarsanız demiş. otuz T L indirim. Burada da aynı şekilde katılmanız gerekiyor. Kampanya bir T L üzeri harcamalar dahildir demiş. Katıl diyoruz. yüz T L üzeri alışverişlere dahil. Burada ne kadar çok katılırsanız, katıldığınız, e, ürünlerde oluyorsa, yani Koçtaş'ta alışveriş yaptınız bin beş yüz liralık yüz elli T L World puan, yüz elli T L para veriyormuş.
D N R'da aynı şekilde kırk T L puan veriyormuş. Sadece şartları yerine getirmemiz gerekiyor. iki yüz T L ve üzerine kırk T L hediye veriyormuş. İki yılı var. Burada zaten kampanyalar bitmiyor. En güzel kampanyası da arkadaşına davet et olayı var. Arkadaşınızı davet ettiğinizde davet linkinizi kaydedip sizin hesabınızla, yani gönderdiğiniz davet koduyla üye olduğunda on T L hediye para World puan hediye ediyor. Ben davet linkimi bırakacağım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.